Öncelikle Büyük Altay taraftarına merhaba diyorum. Burada olmaktan çok mutluyum. İzmir'de doğdum, İzmir'de büyüdüm, İzmir'de yaşıyorum. İnşallah bir hedefimiz var. Geçen sene yarım kalan işi de bu sene bitirmek için buraya geldim. İnşallah iyi olacak bizim için. Altay'dan gelen bana bir teklif oldu. Altay'dan bir teklif alınca burada da ciddi anlamda şampiyonluğa kurulan bir kadro olduğunu gördüğüm için bunu hiç düşünmedim. Bir an önce buraya gelmek istedim. Murat abiyle bunu konuşarak hallettik. İstanbulspor'dan ayrılma sürecimde de biraz ben fedakarlık yaptım. Sonuçta hedefi olan bir yere gelmek benim için önemliydi. Altay'da büyük camia olduğu için buraya gelip başarılı olmak benim hedefimdi. Şu an çok mutluyum burada olduğum için. Kampa on on beş gündür buradayım. Ağır tempoda geçiyor açıkçası. Yücel Hoca biraz bizi hırpalıyor. Yani kolay geçmiyor. Ama bunlar bize lazım aslında. Ligde bizi taşıyacak olan idmanlar buralar. Onun için gayet güzel geçiyor. İlk kampı atlattık burada. Afyon'da ikinci kampımız. Şimdi hazırlık maçlarının dönemine geçtik. İlk maçı da fena atlatmadık çünkü bayağı bir yeni oyuncu var. Bunları aştıkça lige hazır olacağız. Ayın on birindeki maçta hazırız inşallah. Dediğiniz gibi Karşıyaka'da yetiştim. Altyapım Karşıyaka. Karşıyaka'da oynadıktan sonra bir sene genç yaşta Beşiktaş'a transfer oldum. Ondan sonra kiralık gezdiğim takımlar oldu. P T T'de oynadığım takımlar oldu. P T T'de oynadığım üç takımda şampiyonluk yaşadım. Bir tanesinde playoff'un finalinde kaybettim. Bakıldığında dört tane takımda şampiyonluk hedefinde vardım yani. Bu tabii bana özgüven kattı. Hep buralarda olumlu performanslar sergiledim. Süper Lig'de de deneyimlerim oldu. Gezdiğim Antalya olsun, Sivas olsun, Beşiktaş olsun, Karabük olsun. Buralarda da oynadım. Ama dediğim gibi kendimi iyi hissettiğim yerde olmak benim hoşuma gidiyor. Hedefi olan bir yerde olmak benim için daha önemli. Yani şampiyonluğa kurulan yerlerde devamlı bulundum. Bu da benim için bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Açıkçası ben geçen sene Altay'ın playoff'a kalmamasını yani çok şaşırdık açıkçası. Futbol, futbolun içinde olduğumuz için, bu ligde oynadığımız için yani rahatlıkla playoff'a kalabileceğini düşündük. Hatta ilk ikiden olmazsa playoff'tan çıkabileceğini düşündük. Ama her düşündüğümüz olmuyor. Futbolda kötü sonuçlar olabiliyor. Sonuçta Yalçın Hoca da buradaydı. Yani bir başarı beklendi ama ona ulaşılamadı. Son hafta da olsa playoff'un dışında kaldı Altay.
Diğer takımlar girdi playoff'a. Yani geçen sene yarım kalan işi bu sene başkanımızın emeğiyle, ciddi yatırımıyla bitirmek istiyoruz. İnşallah ilk ikiden olur. Olmazsa üçüncü olarak yani bir şekilde bir üst lige çıkmayı hedefliyoruz. E, sezon sonunda inşallah bunu ciddi şekilde çalışıp başaracağız. E, seyircisiz maçlar hazırlık maçın havasında geçiyor genellikle. Yani bunu biz pandemi sürecinde yaşadık. Yani Altay'ın da ciddi seyircisi olduğunu biliyoruz. E, bunu da arkamızda hissetmemiz gerekiyor açıkçası. Yani sonuçta şampiyonluğa kurulmuş bir takım varsa bunu en iyi itici güç taraftarıdır. Biz de inşallah seyircili oynayıp stadımızı full doldurup rakibi baskı altına alıp, hakemleri baskı altına alıp maçlardan galibiyetle ayrılmamız gerekiyor. Bunu başaracak kulübe sahibiz. Büyük camiaya sahibiz. İnşallah taraftarımız bizi sezon boyunca yalnız bırakmaz. İyi veya kötü sezonun sonunda mutlu sona ulaşan taraf biz olacağız. Çünkü inşallah buna inanıyoruz. Şu an çok güzel bir ortam var burada. Bizi yalnız bırakmasınlar hiçbir zaman.